<laughs> Günaydın.
Günler.
Ya ne bileyim kızım ya.
Evet, bugün misafirimiz var.
Ben.
Bayram kampına gidiyoruz.
Canım. Siz de bizimle geliyorsunuz.
Şimdi
Zorundasınız çünkü.
Ya şimdi bütün derdiniz ayakkabı Allah aşkına.
yüklemeye başladık. Bakalım.
Burası ışık tut bana.
Ver babiş, tutuverem. Hazır mıyız Murat Yaylaçım?
Vallahi bilmiyorum babacığım, herhalde hazırız.
Umarım hazırızdır.
Soğuk mu? Eyvah eyvah.
Biz
Soğuk mu?
parmak ucunu değdirdin.
Yandık ya.
Soğuk diyorlar.
Ama
Ama bize var dediler.
Ben inandım. İnanmayı tercih ettim.
Daha geleli üç saniye oldu bacım. Ay çok güzel. Çok hoş değil mi? Su çok temiz değil mi peki?
Çok temiz. Aşırı temiz.
İyi ki buraya gelmişiz. Yani şöyle diyeyim, ben burada bayramın olduğundan haberdar değilim mesela yani.
Nasıl?
Çünkü kalabalık değil ya.
Ama şu an
Bu yani bizim geldiğimiz yerin yollarında incin top oynuyordu. O kadar boştu yani.